Sağ olun, iyi akşamlar. Gaziantep'te değiliz canlar, Iğdır'dayız. Hı.
Niye öyle tutursan kahveyi? Siz ala kahveyi tutuşuna bakın.
Tamam, kahve buradan tutulmuyor.
Öyle tutmadın az önce.
Ne, nasıl tuttu?
Böyle tuttu bak.
Canım, elit bir yerdeyiz lan.
<laughs> Bir daha tutsana sen Allah. Baba baba. Boy. Bir de bu parmağını kaldırıyor şurada.
Ağzımızı da böyle yapıyoruz bak.
Nasıl?
Çabuk peçete ver, çabuk çabuk çabuk.
Ay ay ağzın mı kirlendi senin? Al.
Bitti.
Emir'i al. Canlar şu an Emir istekleri açık mı bakalım? Bakalım. Açık değil. O Emir yok ki yayında. Siz bana Emir al diyorsunuz.
Ya
Hele eve bir gideyim.
şu an olmaz canlar, ayıptır, millet var etrafta.
Nasıl bağıracağız? Nasıl tıklayın diyeceğiz? Ha Çez. Şimdi değil, şimdi değil. Eve bir gidelim. Hatta kalkacağız şimdi. Ben bir video atmıştım dedim tıklama gelsin, yorum gelsin.
Nasıl da mutlular elhamdülillah arkadaş.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Eve geç. Aynen eve geçince açarız.
Burası Iğdır Vali Yolu canlar. Yani şu an Iğdır'dayız. Tabii şu an bu kafenin tarzı muhtemelen her şehirde olduğu için sanmayın yani şu an başka bir yerdeyiz. Iğdır'dayız.
Iğdır Iğdır. Ama çok güzel bir kafe. Ben burayı çok seviyorum.
Evet, çok güzel.
Aşırı güzel fotoğraflar çıkıyor. Çok güzel.
Hangi kafe ki?
Louis.
Louis Louis.
Bir tane Gua da var. O da buraya benzer.
Barış. Yengeme de al bir ara gel buraya Barışcan. Kirve. Gelin bir keyfe için çok güzeldir. Elhamdülillah. Burası çok güzel.
Hiç de içmemiş kahvesini. Sen ne içtin buradan?
Abla eve, abi eve git hemen. Abi eve git hemen derken yani eve gideceğim de hemen ne alaka onu anlamadım. Siz evlendiniz mi? Daha var canlar düğünümüze.
Ayın on birinde evleniyoruz.
Evet.
Kasım'ın on birinde. Hmm, yıl dönümü mü?
Hmm. Gürcistan'a denk gelmiyor değil mi?
Hı mı? Denk gelmiyor.
Hele ver ben bir tarihe bakayım, düğüne de denk gelmesin. E gelir burada bir kahve içeriz lan. Diğer, diğer telefonu ver, diğer telefonu.
İyi tamam. Gelir bir kahve iç.
Niye yıl dönümünde hediye alınıyor mu?
Tabii ki de.
Tamam, bir ayıcık alırım.
Bir ayıcık mı?
Bana.
Ben sana kulağına fısıldarım ne istediğimi.
Böyle mi?
Evet.
Tabii merak ediyorsan. Değil mi chat, bu işler zorlu olmaz? <laughs> Ayın on birinde yıl dönümümüzdü. Bir yılımız tamamlandı. Kur o zaman nasıl hızlı geçti ya. Yok ya, alabilirsin. Ben aslında içerim de anneminkini al.
Bu da dursun ya, hayıftır, içeceğiz.
Tamam. <laughs> Sağ ol.
İç niye? Bir yudum sen bir yudum ben.
İçirem balam.
Hayfa kuru.
Sen şeker mi attın bunun içine?
Yo, ben az önce çayımı attım oraya bırak.
He. En son sen tarihe falan bakıyordun balam. Yıl dönümümüz için.
Ha.
Baktın?
Şimdi üç Kasım bugün pazartesi.
Tamam.
Şöyle elinle pazartesi. Yarın salı.
Tamam.
Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi yok. Ayın üçü ya.
Tamam.
Bugün ayın üçü. Yarın dördü salı. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba yıl dönümümüz.
Sen niye elimizle bu kadar eziyet çekirsin ki?
Niye eziyet çekelim?
Gir de şeye, niye girmirsen? Al. Neyi merak edirsen? Salı da bizim yıl dönümümüz.
He.
Evet, salı.
Ee, o gün ben uyuyacağım ya.
Uyu. Bir o gün uyuyacağım.
Ya aslında evlilik yıl dönümünü kutlamak haramdır ha Nihat.
Furkan, sen de her şeyi harama bağlıyorsun ya. Niye haram olsun?
Günah.
O bizim en, en güzel günümüz de o bizim.
Günahtır günah.
Değil.
Değil mi canlar, günah?
Hayır değil. Değil mi chat? Günah değil değil mi?
Erkekler benim tarafımı tutun değil mi günah?
Kızlar benim tarafımı tutun.
Erkekler.
Bak herkes değil diyor. Bak o.
Ulan biri de evet demedi lan.
Ya. Gördün mü?
Bu değil diyenlerin hiçbiri de kutlamıyor ha.
Belki evli değiller.
Ciddiyim şu an, bu değil diyenlerin hiçbiri kutlamıyor. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Bence kutluyorlar. Ya çok şaşalı olmasa bile insan yıl dönümünü kutlar yani, özellikle birinci yıl. Balam bak beşinci, onuncu yıl tamam ama bizim birinci yılımız.
Yo yo balım, ben öyle şeylere karşıyım. Millet bakıyor bana. <laughs> Evde evde.
Hmm. He, toz var, toz toz. He, he toz.
He, toz mu var?
<laughs>
Muhammed canımsın Muhammed, günah dediğin için.
Bir tane Muhammed Fırki'ye yoldaş oldu. <laughs>
და მე ბორჯომი წამომიყვანე იქიდან იანდექსი ჩავალ
Yo yo şaka yapıyor canlar, şaka. Siz Furki'yi hala tanımadınız mı ya?
Yo, çok ciddi.
ჩემი.
<laughs>
ისინი დარჩებიან ორი დღე და ნახევარ ნახევარი რო გამოიტანოს რა.
Hay Allah. Gitmiyor yavaştan.
Gideriz birazdan.
Hmm. Yerimiz iyi ya, çok güzel bir yer.
აუ
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
ხო და ენანება ტროტუარი დაჭერილიო რაღა მან დარჩესო.
Chat zahmet olmasa hamı tıklasın da. <clears throat> Baytır, baytır.
კაი, მაშინ ეხლა ვეტყვი რომ უკვე დაჭერილია. კაი, აბა ძალიან დიდი მადლობა.
Hmm, bugün kombinimi ben de çok beğendim.
მომიხარეო ხან. დროებით.
yirmi altı da Furki'nin yaşı. yirmi altı. En sevdiğin dizi hangisi? Vallahi hepsini izliyorum. Türkiye'de şu an yeni çekilen, eski çekilen ne dizi varsa hepsi benden sorulur. Hepsini izliyorum. Ha, Instagram'da soru cevap paylaşmıştım. Ee, ne zaman cevaplarız? Ya evde bir sakin zaman bulunca biz Furki ile cevaplarız. Ama güzel sorular sorun. Hiç güzel sorular sormuyorsunuz ha. Vallahi. Ha, Uzak Şehri de izleyirəm. Eşref Rüya'yı da izleyirəm. Iğdır'da Halef'i de izleyirəm.
აი,
Ha.
Çok yaşa.
Çok yaşa canım.
Teşekkür ederim. Bu aralar yaman hapşururam. Çarpıntıyı da izleyirəm. Hepsini izleyirəm. Kurtlar Vadisi'ni de izlemiştim. Canlar ben şu an yayını kapatayım. Etraf millet dolu. Biraz ayıp oluyor bilirsen. Bahar teşekkür ederim. Diyecekler bu deli niye telefona bakıyor? Ben şimdi yayını kapatayım. Eve geçince açarız, tamam mı? Tamam canlar. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Saat onda canlar, onda yayındayız.
Evet. Saat onda yayındayız. Hem de çok güzel kombinlerle. İnşallah aldıklarım üzerine olur balam.
Sen almışsan olur canım.
İnşallah.
Sen benim yüreğimsen.
Vay.
Yüreğim.
Sen de benim. Hadi biz gidiyoruz.
Yüreğim.
Allah'a emanet olun. Akşam görüşürüz. Son videomuza da yorum yazmayı unutmayın canlar. Herkes yayından geldim yazsın, tamam mı? Hadi görüşürüz.